Merhaba, İndirim Avcıları kanalıma hoş geldiniz. Şok Market'te Mart ayı boyunca büyük fırsat. Geçen senenin Mart ayı fiyatlarıyla satılan ürünleri sizler için derledik. Hangi ürünlerde büyük avantaj var? Hep birlikte keşfedelim. YouTube'un istatistiğine göre izleyenlerin yüzde doksan sekizi kanalımıza abone değil. Eğer içeriklerimizi beğeniyorsanız abone olarak bize destek olabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim. Santa Maria armutun kilosu kırk dokuz T L. Gedik iki yüz kırk gram piliç köfte otuz üç T L doksan kuruş. Gedik dört yüz gram piliç acılı kebap elli iki T L elli kuruş. Güzide Hanım altılı medium organik yumurta kırk iki T L elli kuruş. Aytaç dilimli şipşak piliç salam on üç T L elli kuruş. Maret yüz otuz gram hindi sosis yirmi iki T L elli kuruş. Aytaç şipşak hindi füme on dokuz T L. Polonez piliç jambon on dört T L yetmiş beş kuruş. Pınar bir litre yüzde bir yağlı süt yirmi sekiz T L doksan kuruş. Mis iki yüz mililitre süt çeşitleri sekiz T L yetmiş beş kuruş. Pınar bir kilogram tam yağlı süzme peynir yüz elli yedi T L. Mis yüz elli gram rende mozzarella peyniri kırk sekiz T L yetmiş beş kuruş. Mis beş yüz gram tam yağlı kaşar peyniri yüz yirmi dokuz T L. Mis sekizli üçgen peynir yirmi yedi T L elli kuruş. İçim dört yüz gram labne peyniri yetmiş dokuz T L elli kuruş. Mis iki yüz mililitre probiyotikli çilekli kefir on beş T L. Mis puding çeşitleri yedi T L yetmiş beş kuruş. Lio bir kilogram yağlı siyah zeytin salamura yüz on dokuz T L. Lio dört yüz gram çizik yeşil zeytin yetmiş dokuz T L elli kuruş. Deren bir kilogram harman çay doksan üç T L elli kuruş. Deren yüzlü demlik poşet çay elli dört T L doksan kuruş. Deren kırk sekizli Earl Grey demlik poşet çay yirmi dokuz T L elli kuruş. Deren yirmi beşli poşet çay on sekiz T L yetmiş beş kuruş. Deren yüz gram tomurcuk bergamot çay on sekiz T L. Bal parmak üç yüz elli gram yayla ve ova çiçek balı yüz kırk dokuz T L. Taşkale beş yüz gram sade tahin helvası kırk yedi T L doksan kuruş. Taşkale beş yüz gram kakaolu tahin helvası kırk yedi T L doksan kuruş. Carmen beş yüz gram kakaolu fındık kreması kırk dokuz T L elli kuruş. Uno dört yüz elli gram Anadolu çavdarlı tava ekmeği kırk iki T L elli kuruş. Uno Anadolu dört yüz gram gurme hamburger elli üç T L elli kuruş.
Unu Anadolu dört yüz otuz gram çok tahıllı tava ekmeği kırk üç T L yirmi beş kuruş. Unu Anadolu iki yüz seksen gram tam buğdaylı sandviç ekmeği otuz üç T L yirmi beş kuruş. Cake Time altı yüz gram tiramisu yüz on dokuz T L. Cake Time altı yüz elli gram limonlu cheesecake yüz dokuz T L. İnci bir kilogram parmak patates kırk dokuz T L elli kuruş. Balık Dünyası dört yüz kırk gram Türk somonu altmış dokuz T L yirmi beş kuruş. Lio bir litre Riviera zeytinyağı yüz doksan dokuz T L. Lio bir litre sızma zeytinyağı iki yüz on dokuz T L. Anadolu Mutfağı bir kilogram yeşil mercimek kırk dokuz T L doksan kuruş. Anadolu Mutfağı bir kilogram kuru fasulye elli iki T L doksan kuruş. Anadolu Mutfağı bir kilogram barbunya yetmiş dokuz T L doksan kuruş. Anadolu Mutfağı beş yüz gram cin mısır on beş T L. Barilla beş yüz gram spagetti makarna No beş yirmi dokuz T L yetmiş beş kuruş. Barilla beş yüz gram burgu makarna yirmi dokuz T L yetmiş beş kuruş. Barilla beş yüz gram penne rigate makarna yirmi dokuz T L yetmiş beş kuruş. Bizim Vatan beş yüz altmış gram garnitür konservesi yirmi dört T L elli kuruş. Bizim Vatan dört yüz gram mısır konservesi yirmi dokuz T L yetmiş beş kuruş. Bizim Vatan dört yüz gram domates salçası on beş T L doksan beş kuruş. Bizim Vatan altı yüz elli gram tatlı biber salçası elli üç T L yetmiş beş kuruş. Bizim Vatan altı yüz elli gram acı biber salçası elli üç T L yetmiş beş kuruş. Bizim Vatan dört yüz gram barbunya plaki yirmi dokuz T L elli kuruş. Mezzet iki yüz elli gram acılı ezme yirmi üç T L yirmi beş kuruş. Mezzet iki yüz elli gram Rus salatası on dokuz T L. Ülker iki yüz elli gram tereyağı kase margarin yirmi dokuz T L doksan kuruş. Piyale hazır çorba çeşitleri on üç T L doksan kuruş. Anadolu Mutfağı yedi yüz elli gram iyotlu sofra tuzu altı T L yirmi beş kuruş. Anadolu Mutfağı yetmiş beş gram kimyon yirmi yedi T L elli kuruş. Anadolu Mutfağı elli gram Hindistan cevizi on bir T L. Anadolu Mutfağı iki yüz elli gram kırmızı pul biber altmış yedi T L doksan kuruş. Piyale yüz yirmi gram on ikili et bulyon on sekiz T L doksan kuruş. Piyale üçlü instant maya yedi T L otuz beş kuruş. Piyale otuz beş gram ekşi maya dokuz T L yirmi beş kuruş. Amigo bir kilogram tuzsuz siyah çekirdek altmış iki T L elli kuruş.
Amigo bir kilogram tuzlu siyah çekirdek altmış iki T L elli kuruş. Amigo iki yüz gram tuzlu fıstık otuz bir T L elli kuruş. Carmen seksen gram bitter çikolata kaplı çilek draje kırk dokuz T L doksan kuruş. Çizmeci Time Wafer Master fındıklı on yedi T L elli kuruş. Ülker üçlü çokomel dokuz T L elli kuruş. Etinero kakaolu kremalı bisküvi on dört T L. Biscolata Mood sütlü çikolatalı otuz iki T L yetmiş beş kuruş. Eti mini pop kek çikolatalı otuz iki T L elli kuruş. Ülker Alpella sütlü mini rulo pasta altı T L elli kuruş. Saka bir buçuk litre su dokuz T L doksan kuruş. Mis iki yüz mililitre meyve nektarı çeşitleri altı T L elli kuruş. Link iki yüz mililitre çilek ve vişne aromalı meyve suyu yedi T L elli kuruş. Kapi üç yüz otuz mililitre Pulpy portakal suyu yirmi T L. iki buçuk litre Cola Turka otuz dokuz T L elli kuruş. bir buçuk litre Çamlıca gazoz yirmi dokuz T L elli kuruş. Tornado iki yüz elli mililitre enerji içeceği on yedi T L doksan kuruş. Bioblas üç yüz altmış mililitre Botanic Oil sarımsak şampuanı yetmiş altı T L doksan kuruş. Ebru dört litre sıvı sabun çeşitleri seksen yedi T L. Adam yüz elli mililitre Cool deodorant kırk yedi T L elli kuruş. Lady Club yüz elli mililitre deodorant çeşitleri kırk yedi T L elli kuruş. Adam yüz elli mililitre Sport deodorant kırk yedi T L elli kuruş. Peros on kilogram sık yıkananlar Yasemin çiçeği çamaşır deterjanı iki yüz otuz dokuz T L. Mintax ellili dokuzu bir arada bulaşık makinesi tableti deterjanı yüz beş T L. Mintax sihirli sünger temizlik bezi dokuz T L yetmiş beş kuruş. Pril yedi yüz elli mililitre bulaşık sıvısı kırk sekiz T L. Ace iki litre klasik çamaşır suyu altmış T L elli kuruş. Mintax dört kilogram yoğun çamaşır suyu seksen dokuz T L doksan kuruş. Mintax yedi yüz elli mililitre amonyaklı ovma kremi otuz bir T L elli kuruş. Porçöz bir litre pas ve kireç çözücü otuz sekiz T L kırk kuruş. Mintax bir litre sıvı Arap sabunu otuz yedi T L doksan kuruş. Mintax bir litre çok amaçlı temizleyici otuz dört T L. Selpak yirmili deluxe peçete on üç T L doksan beş kuruş. Comfort altı yüz yaprak dev havlu elli dört T L doksan kuruş. Tuttaze sekiz metre pişirme kağıdı yirmi dokuz T L elli kuruş. Tuttaze elli metre streç film otuz dört T L yirmi beş kuruş. Tuttaze sekiz metre alüminyum folyo otuz T L elli kuruş. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. En iyi fırsatları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi ve sağlıklı günler dileriz.